on altı gündür bir kız çocuğuna biz ulaşamıyoruz.
Türkiye, Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'ta kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'dan gelecek haberi bekliyor.
Tam on dört gün oldu küçük Narin kayıp.
Arama çalışmaları dördüncü gününde de devam ediyor.
Bugün sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmalarının on yedinci günü.
Bir ipucu yok, bir şey yok. Sanki yer yarıldı içinde.
Tutuklanan amca Salim Güran'ın aracında Narin'e ait D N A örneği çıkmıştı.
Tavşantepe köyünün hemen alt kısmında bulunan derede cansız beden.
Ceset işte burada bulundu maalesef. Üzücü bir olay.
Bütün Türkiye'nin belki de gözü kulağı Diyarbakır'da.
Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos günü kaybolan ve sekiz Eylül'de cansız bedeni bir dere yatağında bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın dava süreci devam ediyor. Narin Güran cinayetinin ilk duruşmasında sanık avukatlarının olay gününe ilişkin mahkemeden talep ettiği dara iki askeri üs bölgesine ait güvenlik kamerası görüntüleri kamuoyuyla paylaşıldı. Sanık avukatları olay gününü aydınlatacak bu görüntülerin incelenmesi konusunda talepte bulunmuşlardı. Bunun sebebi ise Tavşantepe köyünü gören tek bölgenin orası olması. Yani Tavşantepe'yi gören ve yirmi dört saat kayıtlı olan tek kamera dara iki üst bölgesinde bulunuyor. Baba Arif Güran da geçtiğimiz günlerde gerçekleşen davanın ilk duruşmasında hem dara kameralarının hem de Şahin Gözü'nün incelenmesini talep etmişti. Ancak Şahin Gözü'nün kayıt özelliği olmadığı, sadece dürbün niteliği taşıdığı kamuoyuyla paylaşıldı.
Şimdi dara iki kamerasını aslında Narin cinayetinin ilk başından itibaren hiç duymadık diyebiliriz. Neden duymadık? Çünkü aile bundan bahsetmemişti. Yani bir dara iki kamerasından söz etmemişlerdi. Hatta aile bundan bahsetmemelerinin nedenini de şöyle açıklıyor. Biz iddianamenin hazırlanmasını bekliyorduk. Bu nedenle iddianame hazırlandığında zaten dara iki kamerası içine eklenir diye tahmin etmiştik ama iddianamede e, bu dara iki görüntüsünün olmadığını görünce çok şaşırdık ve şimdi talep ediyoruz dediler. Şimdi o gün mahkeme başkanı dara iki kamerasını talep etti savcılıktan. Ne demek oluyor bu? Zaten şu anlama geliyor. Savcılık zaten dara iki kamerasını incelemiş. Yani zaten savcılık kontrol etmiş. Farklı bir durum olsaydı bizlerle ya da mahkemeyle Paylaşılır, iddianameye eklenirdi. O nedenle şunu anlatmaya çalışıyorum. DARA iki görüntüleri ortaya çıkan görüntüler değil, basınla yeni paylaşılan görüntüler.
Nevzat zaten benim evimin etrafına gelemez. Nevzat'ın ne işi var benim etrafımda? Nevzat bırakmadı benim kızım rampadan çıksın. On, o vahşi adam bırakmadı çıksın. Bilakis çıktı diyelim, geldi. Şuraya gelsen herhangi bir duvar var mı? Yok. Bakın şuraya gelseniz oturma odama. Buraya gelseniz mutfağımın içine atıyor. H T S dedikleri. Benim için bir kanıt değil. Benim için tek kanıt. Bugün onların hepsinde muhabbet yediği ya da yememesi benim için önemli değil. Eğer DARA ikideki kamera gerçekten iddianameye girerse bu olayın hepsi çözülecek. Ve katil ya da onların deyişiyle katiller. Benim deyişiyle katildir. Nevzat Bahtiyar'dan başka kimse değil, iftira atıyor.
DARA iki üst bölgesine ait kamera görüntüleri yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört on beş on bir saatinden başlıyor. Narin'in okul kamerası görüntülerine yansıyan son görüntüleri de tam bu dakikalarda onu yürürken kaydetmişti.
E, DARA iki kamerası ortaya yeni çıkmadıysa neden tekrardan gündeme geldi? İşte onun cevabını bilmiyoruz. Burada ne yapılmaya çalışılıyor? Neden tekrar DARA iki kamerası konusu gündeme geldi? E, bu görüntülerde eğer bir farklı bir durum olsaydı savcılık bu görüntüleri es geçer miydi? Bunu ben size sormak istiyorum. Bu şekilde olacağını tahmin etmiyorum. Şimdi dolayısıyla bu görüntüler yeni çıkmadı ama bu görüntüler sanık avukatları tarafından yapılan açıklamada bu görüntülerin tekrar incelenip iyileştirilip basına yansıtılacağı ve yirmi altı Aralık'ta görülecek duruşmada e, izletileceği belirtildi. Ne demek iyileştirilmek? Şimdi çok uzak bir görüntüden bahsediyoruz. Bizler gördüğümüz e, o görüntülerde, hatta Narin'in köyüne defalarca gidip gelmiş bir gazeteci olarak şunu belirtebilirim. O görüntülerde o kadar uzak ki neresi Narin'in evi, o geçen araç acaba köyün altından mı geçiyor emin olamadım. Hatta diğer muhabir arkadaşlarıma sordum. Onlar da kesin bir şey söyleyemediler. Dolayısıyla o görüntülerin iyileştirilmesi lazım. Ama yine defalarca ben tekrar etmek istiyorum burayı. Eğer o görüntülerde farklı bir detay olsaydı savcılığın gözünden kaçmazdı diye tahmin ediyorum. Böyle bir şey olması sizin takdiriniz de öyledir ki mümkün değil. Dolayısıyla ben bu DARA iki görüntülerinden yeni bir an çıkacağını tahmin etmiyorum. Umarım e, yanılırım. Umarım bu görüntüler de cinayet anı çıkmış olur. Umarım ki e, savcı bu görüntüleri görmemiştir diyeceğim ama böyle bir şey mümkün olacağını düşünmüyorum. E, ve Şunu belirtebilirim ki bir gelişme beklemiyorum.
O açıyı gören tek nokta orası. Yani Tavşantepe Mahallesi'nin hemen karşı tarafında bulunan Dara iki üst bölgesi ve o noktada Baba Arif Güran'ın da geçtiğimiz günlerde mahkeme boyunca sık sık dile getirmiş olduğu bazı iddialar vardı. Bu iddialardan bir iddiasında o güvenlik kamerası görüntüleriydi.
Bak, Narin'in yürüdüğü patika yol şurasıydı.
İşte şimdi bu bizim, bizim şimdi ilk önce o yolda bunu bulmamız lazım.
Bir de Abbas abi ara.
Bunu bulduk, örnek veriyorum. Şimdi bu yolu bulduk oradan.
Ya da Kerim abi ara.
Ardından çözünürlüğü çok önemli değil artık. Hareketlilik varsa yeterli. Neden? Çünkü on beş on birde heh, saatler on beş on biri yan yana getirecekler.
Saatler uyuşursa zaten, oturursa.
Narin buradan döndü, burada hareketlilik başladı. İşte buradan takip edecekler. Bu hareketlilik buradan Nevzat'ın evine mi gidecek yoksa yukarıya doğru mu çıkacak? Yani burada zaten yukarıya çıktığını gördüğümüz an birinci delil artık tamam. Narin ne olduysa burada oldu, örnek veriyorum. Yani zaten deliller onu gösteriyor da.
Kayıtlar on beş kırk dokuza kadar devam ediyor. Görüntülerde Narin Güran'ın öldürüldüğü Tavşantepe ve civarı görünüyor. Ancak geniş açılı bir kamera olması nedeniyle insan hareketleri net olarak gözlemlenemiyor. Araç hareketleri ve çevre arazilerde bulunan hayvanların hareketleri ise net olarak olmasa da fark edilebiliyor. Özellikle araç hareketleri davanın seyrini değiştirmek konusunda etkili olabilir. Çünkü en azından kameralara yansıyan araç trafiği tutuklu sanıkların ifadeleriyle karşılaştırılabilecek.
Yani şu önemli, bizim burada ilk bulmamız gereken şu bana göre. Neyi bulacağız biliyor musunuz? Burada Narin'in o ilk bir saati vardı, on beş on bir. on beş on birdeki o yoldan ayrıldığı an itibariyle benim şu anda elimle göstermiş olduğum noktada hareketlilik başlarsa, eğer karşılaştırılırsa Narin'in artık yukarıya çıkış anını takip edebileceğiz.
Ayrıca bu kayıtlar profesyonel bir analiz için hem yurt dışı hem de yurt içinde birçok noktaya gönderilecek. Bu görüntüler üzerinde ayrıca iyileştirilme çalışmaları yapılacak. İyileştirilmiş hali belki de insan hareketlerinin de gözlemlenmesine yardımcı olarak cinayete ışık tutacak. Çünkü kamera Narin Güran'ın evini, eve giden yolu ve okul çevresini görüntüleyebiliyor.
Bu görüntüler arasında aslında neler olacak, e, neler yapılacak? Avukatlar e, analiz, analiz etmek için hem yurt içi hem de yurt içindeki birçok laboratuvara bu noktada e, gönderim sağlayacaklar ve o görüntülerin daha da iyileşme, iyileştirilmesi için belki de cinayetin asıl e, nasıl işlendiğini ortaya çıkaracak, çıkacak görüntüler bu kamerada yer alıyor diyebilirim.
Yapılacak incelemeler eğer yirmi altı Aralık'ta gerçekleşecek ikinci duruşmaya yetişirse Narin'in katili belki de ikinci duruşmada ortaya çıkacak.